Bu cennet vatanımızda birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi ilelebet daim eyle Allah'ım.
Başkana çok teşekkür ediyorum. Şu anda temel atıyoruz. İnşallah çok kısa bir zamanda da bitireceğiz Allah'ın izniyle.
beş Ekimli Şefika Necati Zafer Aile Sağlık Merkezimizin temel atma töreninde bir arada olmaktan duyduğum mutluluğu, bahtiyarlığı, memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Biz dev eserler bırakmak için karınca misali çalışmaya devam edeceğiz. Ben karıncalarla yol yürümeye devam edeceğim. Ağustos böcekleri arkada vız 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 vızıldamaya devam edecek.
Bugün temeli atılan Aile Sağlık Merkezimizin Silivri'mize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Silivri'ye şifa dağıtır inşallah. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Sağlıkta Silivri'yi en iyi noktalara taşımak amacına yönelik. Bu anlamda hem merkezi idaremizin çabaları yoğun düzeyde hem Silivri Belediye'mizin bu noktada katkıları önemli ölçüde.